Bu kitabı çok severim ama bugün konumuz bu kitap değil. Bu kitaptan uyarlanan dizilerde değil. Bugünkü konumuz
Bana maşa lazım. Ateş değil.
Benim teşkilatımda sızma, sızıntı, ihanet gibi kelimelere yer yoktur.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
Savaşı güçlü olanlar kazanır. Ve silahlar sustuğunda kazanmış olan taraf o savaştan çok daha güçlenmiş olarak çıkar.
Bana makosenlerimi giydirdiniz.
Sadece ölüler görür.
Cerrahpaşalı Halit öldü. Süleyman Çakır öldü. İşte ben Polat Alemdar. Karşındayım.
en baştan son söylenecek olanı söyleyerek başlayalım. Onu, bunu, şunu geçin. Türk dizi tarihinin en iyi dizisi açık ara Kurtlar Vadisi'dir. Bana göre bu durumun bir numaralı nedeni ülkemizde kaleme alınmış en iyi senaryo olmasıdır. Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdener Türk dizi tarihinin gelmiş geçmiş en iyi senaryosunu yazmıştır. Peki en iyi senaryo derken neyi kastediyorum? Her bir karakterin kendi hikayesini barındıran, ana hikayesine devam ederken arka planda yer alan en önemsiz karakterden en önemlisine kadar bağlantı kuran, bunu yaparken gelişen ve aynı olaylar etrafında dönmeyen sürükleyici bir hikaye. Bir ağacın dalları gibi düşünecek olursak, büyük bir çınar misali uzanan dallar ve sağlam bir kök ve gövde. İşte tam olarak böyle bir diziydi Kurtlar Vadisi. Dizide başta Polat Alemdar karakteri olmak üzere birçok karakter dizinin değişen dinamikleri neticesinde olgunlaştı. Ne demek istediğimi şu esnada gördüğünüz görsellerle daha net anlayacaksınız. Sadece Polat karakterinin geçirdiği değişim bile inanılmaz. Bunu sağlayabilen dizi sayısı dünya genelinde de oldukça az. Örneklerini ilerleyen maddelerde vereceğim. Kurtlar Vadisi öyle bir diziydi ki reytinglerdeki en büyük rakibi ve ikinci olan yapım yine kendisiydi. Nasıl mı? En çok izlenen Kurtlar Vadisi'nin rakibi Kurtlar Vadisi'nin geniş özetiydi. Bu bile birçok şeyi gösteriyor. Peki neden Kurtlar Vadisi açık ara en iyisi? Bir diğer neden ise oyuncu kadrosu. Oktay Kaynarca, Selçuk Yöntem isimlerinden ziyade Zafer Ergin, Atilla Olgaç, İstemi Betil, Baykal Saran, Tarık Ünlüoğlu, Haldun Boysan ve niceleri. Saymakla bitmez. Dizide kısa süre yer alan efsane karakterlerden tutun, uzun soluklu kalan karakterlere kadar mükemmel bir kadroydu. İsimlerini saymadığım bazı oyuncular farklı dizilerde efsaneleşerek daha da ünlü hale geldiler. Kusura bakmayın ama saygı duyduğum değerli Monte Cristo kontundaki az ve öz sayıdaki isimle mukayese bile edilemez. Kadrodaki isimleri görüyorsunuz. Her biri usta isimler, her biri dizideki sahneler esnasında büyülemiş isimler. yirmi sene geçmesine rağmen yaş fark etmeksizin ezbere biliniyorlar. Her yerde paylaşılan editler görüyorsunuz, cümleler, müzikler, videolar görüyorsunuz. Fakat oyuncu kadrosunun yanı sıra dizi sayesinde yıldızlaşan ve önemli hale gelen isimler de oldu. Bu da dizinin kalitesini net bir şekilde gösteriyor. Örneğin Necati Şaşmaz, Gürkan Uygun ve Kenan Çoban sokakta yürüyemeyecek seviyede tanınır hale geldiler. Ki bu isimlerin hepsini yazsak liste uzayıp gider. Aslına bakarsanız oyuncuların sürüklediği bir diziden ziyade senaryonun daha ön planda olduğu bir şaheserdi Kurtlar Vadisi. Bir diğer madde ise dizideki detaylar. Her karaktere has ince detaylar kullanılması bu diziyi bir şaheser haline getiriyor. İplikçi Nedim karakterinin bir Yahudi olması sonucunda kullanacağı araba detayından tutun, dağdan gelmiş terörün içindeki bir adamın saatini takışına kadar birçok detayı görebilirsiniz. Wagner parçasının kullanıldığı andan, Kavgam kitabının kullanıldığı ana kadar, siyasi göndermelere kadar ve geçen isimlere kadar da bu detayları görüyorsunuz. Müzik denince Türk dizi tarihinin şüphesiz en eşsiz parçası da Kurtlar Vadisi'nde dillere pelesenk olan Cendere. Gökhan Kırdar'ın bu şaheseri tek bir formatta değil, onlarca düzenlemeyle sahnelere göre uyarlanan ve dizinin temposuyla gelişen bir hal almakta. Bugüne dek yapılmış en başarılı dizi müzikleri Kurtlar Vadisi için hazırlanmıştır. Gökhan Kırdar'ın hazırladığı tüm eserler dizinin gidişatına yönelik dinamik bir şekilde kullanılarak diziye kalite katmıştır. Diziyi bana göre en iyi kılan nedenlerden biri ise şüphesiz aldığı reytingler ve reklam başarısıdır. Milli maçları bile reytingde geride bırakan, perşembe akşamları sokakların ıssız kalmasını sağlayan bir efsanedir. Böylesine büyük bir etki yaratan başka bir dizi asla ve asla olmamıştır. Az önce dizinin senaryosunun ne kadar harika olduğundan da bahsetmiştim. Bunu sağlayan bir diğer unsur ise tabii ki o dönem diziye konsept danışmanlığı yapan Soner Yalçın olurken Osman Sınav'ın yönetmenlik koltuğunda olması diziyi çok üst noktaya taşımıştır. Türk dizi tarihinde en önemli karakterlerinden biri dizide öldükten sonra devam edip sıkıntı yaşamayan ve hatta daha çok izlenen tek dizi de Kurtlar Vadisi olmuştur. Çakır karakteri diziden çıktığında dizinin reytingleri daha üst noktaya ulaşmıştır. Netflix'in en iyi dizilerinden House of Cards, ki çok severim, Kevin Spacey diziden ayrılınca final sezonu yapmak durumunda kalmıştı ve kan kaybedip bitirilmişti. Kaliteli oyuncu kadrosu ve başrol tabii ki önemli fakat senaryo karakterlerin üzerinde ve kaliteli ise dizi bu süreçten daha güçlü çıkabiliyor. Bunun en önemli örneklerinden bir tanesi de Kurtlar Vadisi'ydi. Nitekim Kurtlar Vadisi de bu durum neticesinde yara almadan güçlü halde devam etti ve aynı kalitede ilerledi. Bir diğer önemli detay ise Türkiye'de hiçbir dizi için M İ T açıklama yayınlamamıştır. Hiçbir dizi dış siyasette bu kadar konuşulmamıştır. Öyle ki Kurtlar Vadisi ülke gündemini de aşıp başka ülkelerin meclislerinde, dış ilişkilerde konuşulan bir dizi olmuştur. İsrail ile artan gerilim ve dizinin yarattığı polemikten tutun birçok noktada dizi ülke gündeminde önemli yer tutmuştur. Ha unutmadan, Kurtlar Vadisi başlı başına bir dizidir. Bir başlangıcı vardır ve finali vardır. Sonrasında yapılan film projeleri ve Kurtlar Vadisi Pusu projesi Kurtlar Vadisi dizisinin içinden çıkan farklı yapımlardır. Dexter gibi, Breaking Bad gibi dizilerde de örneklerini gördüğümüz bu durumu Kurtlar Vadisi'nde de görüyoruz. Örneğin Dexter New Blood dizisi, Dexter dizisinin sonrasına, Dexter Original Sin ise öncesine odaklanırken Better Call Saul Breaking Bad evreninden çıkmıştır. Darısı Kurtlar Vadisi'nin efsane karakterlerine. Farklı karakterlerle ilgili Kurtlar Vadisi dizisi görmeyi hepimiz çok istiyoruz. Kurtlar Vadisi dizisinde devamlılık ve her hareketin bir karşılığı vardır. Mesela izlerken görmediğiniz bir detay sanki önceden planlıymış gibi seyirciyle alay edercesine flashback sahneler üzerinden sunulmaz. Bir diğer hoşuma giden detay da Kurtlar Vadisi'nin senaryosunda henüz dizinin başlangıcında hikayenin nasıl ilerleyeceği bellidir. Önemli bazı karakterlerin diziden ayrılacağı bölümler bile bellidir. Bu durum bile reyting kaygısından ziyade senaryoya olan güveni gösteriyor. Kurtlar Vadisi komşu coğrafyalarda en çok sevilen, izlenen dizilerden biri olmuştur. Polat yerine Murat olarak yer verdikleri Murat Alemdar karakteri oldukça sevilmektedir. Kendisinin ismini zikretmeniz bile günümüzde Orta Doğu bölgesinde size karşı yaklaşımı olumlu anlamda değiştirmektedir. Burada Kurtlar Vadisi dizisinin neden hiç uyarlanmadığına dair bir eleştiri yapacaksınız. Şuna dikkat edin. Uyarlama yapmanız için öncelikle Türkiye iç ve dış politikaları ekseninde ilerleyen ülkenin dinamiklerine uygun bir dizi olduğunu unutmamalısınız. Dolayısıyla birebir uyarlanması zor olan bu diziyi sadece temel hikayeyi baz olarak istenen ülkeye göre düzenleyebilirsiniz. Fakat şu detayı da unutmamak gerek. Bu dizi birebir haliyle onlarca ülkede yayınlandı ve o haliyle sevildi. Efsane statüsündeki dizilerde ana karakter olaylarla gelişiyor ve değişiyor. Bir kimya öğretmeninin uyuşturucu baronuna dönüşmesi, taht varisi bile olmayan bir gencin en büyük orduya komutan olması ya da dolandırıcı bir adamın en güçlü avukata dönüşmesi. İşte Kurtlar Vadisi'nde de bu durum izleyiciyi diziye bağlamıştır. Duran Emmi'nin yeğeni kimliğiyle vadinin puslu ortamına giren birinin baron olması, en tepeye ulaşması diziyi muhteşem kılmaktadır. Bizleri ekrana kilitleyen de bu yolculuk olmuştur. Polat Alemdar'ın yolculuğu hepimizi peşinde sürüklemiştir. Ayrıca Türk dizi tarihinde bir örgütü yok etmek amacıyla böylesine detaylı bir operasyonu anlatan ilk dizi de Kurtlar Vadisi olmuştur. Ardından buna benzer birçok dizi yapılmıştır. Her kaliteli dizide temel bir motivasyon ve amaç yer alırken bunu özetleyen bir de çarpıcı cümle vardır. Bu durum Kurtlar Vadisi özelinde görev için yüzünü değiştiren bir devlet görevlisinin ülkenin en tepesindeki örgütü yok etmekle görevlendirilmesidir. Konsey, baron, masonlar, tapınakçılar, derin devlet, gizli operasyonlar gibi birçok unsurun detaylıca işlendiği ilk dizide Kurtlar Vadisi olmuştur. Illuminati konusunu işleyen ve bunu detaylıca ele alabilen dünyadaki ilk dizi de Kurtlar Vadisi'dir. Hatta bu derin gerçeklerin dizide çarpıcı bir şekilde işlenmesi sonucunda dizinin başlangıcından tüm detayların bir hayal ürünü olduğu yazısının yazılması zorunlu hale gelmiştir. Dizinin bana göre bir diğer etkileyici yanı ise dizide gördüğümüz önemli karakterlere yönelik her ölüm sahnesinde zekice yazılmış detayların olmasıdır. Önceki bölümlerde karakterlerden duyduğumuz bazı cümleler bu ölüm sahnelerine de yansımaktadır. Örneğin Laz Ziya'nın cenazesinde kimsenin olmaması, kendini çok iyi koruduğunu düşünen Samuel Vanunu karakterinin uzaktan kumandalı bir düzenekle öldürülmesi ve Karahanlı'nın unutulmaz ölüm anında bu detayları görebilirsiniz. Dizinin müziklerinden kısaca bahsetmiştim, özellikle Cendere'den. Ama dizinin jenerik müziği de bir o kadar efsanedir. Buna ek olarak dizide Gökhan Kırdır'ın muhteşem müzikleri kadar türküler de yıllar sonra tekrar popüler hale gelmiş ve daha fazla dinlenmeye başlamıştır. Dizide türküleri seslendiren isim Özer Özel olmuştur. Ki dizilerde türkülerin kullanımını bir hayli olumlu buluyorum. Kültürel bir katkı ve değer sağlamıştır. Özellikle Kurtlar Konseyi'nin ekrana gelmesi öncesinde müziğin ritmi ve jenerikle uyumu harikadır. Jenerik demişken Türk dizi tarihinde bu kadar önemli ismin aynı jenerikte yer aldığı başka bir dizi var mıdır? Yorum sizin. Hollywood yıldızlarının yer aldığı başka bir Türk dizisi var mıdır? Yine yorum sizin. Aslına bakarsanız bu durum dizinin ulaştığı başarı sonucunda maddi gücünü de yansıtmaktadır. Sharon Stone ve Andy Garcia'nın yer aldığı Kurtlar Vadisi bölümü Türk dizi tarihinin unutulmazları arasında yer almaktadır. Dizide kullanılan birçok cümle söz efsaneleşmiştir. Bunu ülke sınırları içerisinde başaran ilk dizi olmuştur. Kamera açılarının en etkili kullanıldığı dizide Kurtlar Vadisi'dir. Kamera açılarının en etkili kullanıldığı dizide Kurtlar Vadisi'dir. Karakterin önemine yönelik, bulunduğu konuma yönelik kamera açıları diziyi gösterge bilim açısından da kusursuz bir örnek haline getiriyor. Öyle ki dizi hakkında yazılmış akademik makaleler ve tezler bile var. Yüce Karahanlı denirken o yüceliği hissediyorsunuz. Aslan Akbey'i gördüğünüzde gücünün derecesini çekim açılarıyla görebiliyorsunuz. Kurtlar Vadisi'nde Türk dizilerinin hepsinde görülen bir şeyler yazalım, duruma göre uyarlarız, yeni sahnelerle uzatırız gibi saçmalıklar yoktur. Kurtlar Vadisi dizisinde kervan yolda düzülür demek yerine kervanın varış noktası ve amacı bellidir. Bu nedenle dizi reyting olarak keskin düşüşler yaşamamıştır. Çarpıcı izleyici kitleleri kaybetmemiştir. Adı sanı hatırlanmayan dizilere geçilmemiştir. Reklam geliri rekoru yine Kurtlar Vadisi'ne aittir. iki bin beş yılındaki final bölümünde otuz milyon dolara yakın gelir elde etmiştir. Bir önceki rekor ise yedi milyon dolar ile Asmalı Konak dizisine aittir. Aradaki fark birçok şeyi anlatıyor. Ayrıca ülkemizde transfer edilen ilk dizi de Kurtlar Vadisi olmuştur. dört milyon dolar karşılığında Kanal D'ye geçmiştir. Dizinin bu yönünü birçok kişi bilmese de Kurtlar Vadisi'nin en sevdiğim yanlarından biri harika Türkçe kullanımıdır. Bu konudaki hassasiyet neticesinde Türk Dil Kurumu tarafından dizi ödüle layık görülmüştür. Bir diğer sevdiğim detaysa karakterlerin en uygun oyuncularla bütünleşmesidir. Bu duruma dair Karahanlı karakterini, Çakır karakterini, Laz Ziya karakterini başkası oynasa nasıl olurdu? İnsan düşününce bile farklı hissediyor. Devletimizin önde gelen tiyatro sanatçılarını halkın tanımasını sağlaması, değerli oyuncuların kendilerini milyonlarca insanın hayranlıkla izlediği bu efsane dizide yer alması iki taraf için de unutulmaz bir anı olmuştur. Dizinin temel yapısı Wise Guy dizisinden alınmıştır. Fakat birebir bir uyarlama olmamış, aksine bir temelin üzerine yepyeni bir dizi yazılmıştır. Öyle ki dizinin ismi meşhur WikiLeaks belgelerinde bile geçmiştir. Ne kadar önemli olduğunu oradan da anlayabilirsiniz. Türkiye'nin geçmişten günümüze siyasi ve sosyolojik analizinin birebir aktarıldığı dizi, aslında var olan kişilerin temsili karakterlerle sunulduğu bir yapım olmuştur. Bu hususta halen tartışmalar yaşanmaktadır. Kimin kimi simgelediği, verilen mesajların neyi ifade ettiği hususunda farklı görüşler bulunmaktadır. O dönem efsaneleşen Deli Yürek dizisinin ardından beklenti Osman Sınav'ın aynı diziden benzer noktalar taşıyan bir dizi yapması iken ortaya çıkan eser farklı konular işleyen bambaşka bir dizi olmuştur. Kurtlar Vadisi, Türk dizi tarihine orta vadede ve uzun vadede kocaman bir miras bırakmıştır. Bunu neden söylüyorum? Sadece konsey üyelerinin gençliğine ya da sadece Karahanlı'nın gençliğine yer verecek bir dizi bile reyting rekorları kıracaktır. Ki bu konuyla ilgili çok emek verdiğim bir içerikte hazırlıyorum. Alternatif Kurtlar Vadisi öncesi ve sonrasına yönelik birçok dizi projesi gelebilir ve umarım gelecektir. Sevgili dostlarım, bu maddeler saymakla bitmez ama Kurtlar Vadisi'ni onurlandırmak adına doksan yedi maddeyle sınırlı kalmaya karar verdim. Kurtlar Vadisi diziden ayrılan karakterler yerine aynı kalitede isimlerin geldiği, harika başlayıp en güzel şekilde noktalanan bir efsane olmuştur. Yayınlandığı döneme şahit olma şansı bulduğumuz Türk dizi tarihinin en iyisidir. Gerisi lafı güzaftır. Hoşça kalın.